Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir kek tarifiyle geldim. Karamelli elmalı kekimizin yapımına ilk önce elmalarımızı soyarak başlıyoruz. Daha sonra içerisine bu şekilde oyuyoruz ve sonra elmalarımızı yuvarlak biçimde kesiyoruz. Borcamımızın tabanını ilk önce bir sıvı yağ yağlayalım ki kekimiz yapışmasın, daha kolay çıkabilsin. Yağlama işlemimiz bittikten sonra elmalarımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Kalan elmalarımızı da bu şekilde doğrayacağız ve bunları hamurumuzun içerisine koyacağız. Şimdi karamel yapımımıza geçiyoruz. bir su bardağı şeker ve bir su bardağı suyumuzu tavamıza ilave edelim. İlk önce yüksek ateşte kaynayana kadar pişireceğiz. Sonra altını kısacağız. Biraz da öyle pişirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında altını tekrar açıyoruz ve bu kıvama gelene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Karamelimizin içerisine bir tatlı kaşığı da terayağı koyuyoruz. Bu daha iyi bir kıvam almasını sağlıyor. Ardından hemen elmalarımızın üzerine döküyoruz. Şimdi hamurumuzun yapımına geçelim. iki yemek kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağımızı ilk önce bu şekilde çırpalım ve bir su bardağından iki parmak eksik şekerimizi ilave edip tekrar çırpalım. Daha sonrasında yumurtalarımızı teker teker ilave edeceğiz.
Evet, yumurtalar ilave edildikten sonra beş tepeleme kaşığı un, bir kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Ardından içerisine dilimlediğimiz elmalarımızı katıyoruz. Daha sonra bu karışımımızda önceki yaptığımız karışımımızın üzerine döküyoruz. Hamurumuzu bu şekilde yaydıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda pişirmeye başlıyoruz. Kekimiz üzeri kızarana kadar pişerse yeterli olacak. Siz aralarda kürdanla kontrol edebilirsiniz. Evet, kekimiz pişti. Biraz soğuduktan sonra, o ilk sıcağı çıktıktan sonra ters çevireceğiz servis tabağımıza. Evet, kekimiz gayet güzel bir şekilde çıktı. Umarım beğenmişsinizdir görüntüsünü. Emin olun görüntüsü kadar tadı da mükemmel. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.